Yerler oldu ama net pozisyonlar olmadı. İkinci yarının başını çok iyi oynamadık. Yani orayı daha iyi oynayabilirdik. Gol attıktan sonra biraz daha oyun içerisindeydik. Yani maçın sonuna kadar da kazanmasını bilen taraftık. Belki bizim açımızdan 3. attığımız golün temiz olduğunu düşünüyoruz. Oradaki VAR müdahalesinin yanlış olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili zaten değerlendirme yapılacaktır. Ama iyi bir takıma karşı oynadık. Organize bir takıma karşı oynadık. Ne yaptığını bilen bir takıma karşı oynadık. Maçın genelinde de dediğim gibi yani rakibimizin özellikle uzun topları, ceza sahası içine attıkları yüksek toplar sonrası ikinci toplar ve geçiş hücumunda pozisyon bulmaya çalıştılar. Kazandığımız için tabii ki mutluyuz. İki maç 6 puan. Ligin başı, hem eksiklerimiz var hem hazırlık dönemindeyiz. Yani bu hazırlık dönemini tamamlıyoruz ve transfer dönemi var. Hep biliyorsunuz transfer döneminde de bu oyuncuların kafaları daha karışık oluyor. Bunu da bir an önce yıkmak istiyoruz. Yani transfer dönemi bittikten sonra bizim için daha net bir şekilde oyuncuları işin içine çekebiliyoruz. Genel olarak dediğim gibi istedik, kazanmayı istedik. Kazanacak kadar oynadık ve kazandığımız maç oldu. Gabriel'in oyunundan, yani ona verdiğimiz görevi net bir şekilde yaptık. Kolay bir maç değildi. Dediğim gibi rakibin özellikle oynadığı sistem, topun arkasına geçmesi burada üretkenlik anlamında bize biraz sıkıntı getirdi ama genel olarak baktığımızda yani Gabriel Sara'nın performansından memnunum. Daha yeni geldi, gelişecek, bizle birlikte takıma alışacak, oyuna alışacak, daha çok risk alacak ve gerçekten çok kaliteli, çok özel oyuncu. Yani ben orta sahadaki Torreira'nın performansı bugün zaten muhteşemdi. Yine Kerem girdikten sonra, Berkan her zaman girdikten sonra bize çok büyük etki veriyorlar. Oynadıklarında da etki veriyorlar. Ben orta saha oyuncularımdan çok memnunum. İleriye dönük de çok daha iyi olacağımızı da düşünüyorum. Yani burada kısa vadede bir adaptasyon dönemi özellikle yabancı oyuncular için oluyor. Eşinin tabii ki bir doğum hazırlığı var. O yüzden eşi burada değil Gabriel'in. Yakın zamanda eşi doğum yapacak. Yani yeni geldi, sezon başı bizde geçirmedi. Çok resmi maç oynamadan geldi. Ve bugün 65 dakikalık bölümde yani oyun içerisinde takıma destek olduğunu ve 2-1'den sonra da onu oynadığı için yani 65 dakikalık bölümü yeterli gördüğüm için dışarı aldım. Ama genel olarak bütün oyuncuların performansından memnunum. Bir endişemiz yok tabii ki. Bence yani bu sene tabii ki bir değişim var. Bu değişimin içerisinde Federasyon Başkanımız da bununla ilgili zaten yani yapılan hatalarla ilgili cezalar verileceğini hep söylüyor. Yani burada hakemlere güveniyoruz.
Türk hakemlerine yine bundan önce de hep söylüyoruz. Yani hakemlerimize güveniyoruz. Onlar da rahat olsun, doğru kararlar versin, en iyisini yapsınlar. Yani biz ne olursa olsun, kim olursa olsun, daha önce de söyledim. Yani yabancı hakem de olsa, Türk hakem de olsa, VAR hakemi olmasa da her türlü her şeyi kabul eden, burada bu her türlü alınacak karara saygı duyan bir kulübüz. Burada da bence yani sezon başı bence çok fazla da karıştırmadan, kimseyi baskı altına almadan, yani burada bir sonraki maç için bazen avantaj yaratmak için takımlar açıklamalar oluyor. Burada bence objektif olarak hakemlerin performansı değerlendirilecektir. Biz de burada dediğim gibi yani hiçbir zaman bir kötü niyet, art niyet aramıyoruz ve bugünkü maçta da bence çağırması yanlıştı. Yani çok net bir şey olmadığı için yani VAR hakem müdahalesi yanlıştı ama orası da farklı bir yer. VAR hakemi olmak da farklı bir şey. O yüzden yani hiçbir korkumuz yok. Güveniyoruz. Yani bütün takımlar gerçekten bu sene şampiyonluk için, ligdeki kaliteyi arttırmak için elinden geleni yapacaklar. O yüzden yani hepimizin de bir yandan da hakemlere destek olması gerekiyor. Bir sakatlıktan çıktı. Yani küçük bir ağrısı vardı. Biz onu riske etmedik geldiği dönemden sonra. Net bir sezon başı geçirmedi takımıyla. Yani orada da biraz daha full olarak bize fiziksel olarak hazır bir şekilde gelmedi. Hem bir yandan onu hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bugün de ilk defa oynadı. Ve süresi her geçen maç artacak. Bir sonraki maçında tabii ki düşündüğümüz oyunculardan biri o olacak. Biliyorsunuz Kaan'ın da cezası var. O yüzden ilk maçta düşüneceğimiz oyunculardan biri de o olacak. Bence genel olarak iyi yolda takıma adapte oluyor ve takım oyunu içerisinde bence bundan önceki tecrübesini de gösterecek. Yani genç bir oyuncu ama gerçekten tecrübeli bir oyuncu. Bunu da gösterecek. Evet, bunu aslında hepimiz hissediyoruz. Bütün takımlar hissediyor. Keşke Şampiyonlar Ligi'nde, yine Avrupa Ligi'nde daha çok takımımız olsa, daha çok başarılı olsak, ülke puanı daha çok yükselse, daha çok oraya direkt olarak katılma şansımız olsa. Bunları tabii ki hepimiz çok istiyoruz. Burada üzerimizde sorumluluk var. Yani bu geçen sene bir de bunun biz heyecanı, zevkini yaşadık. Aynı şeyi tekrar yaşamak istiyoruz. Yani Şampiyonlar Ligi'nde olmak. Bir de yeni format içerisinde bence o formatın da çok zevkli bir format olacağını düşünüyorum. Yeni format içerisinde de olabilmek, orada yarışabilmek en büyük isteğimiz. İnşallah yani iki tane arka arkaya maç var. Bu iki maçta da üzerimize düşeni yaparız. Ben burada Futbol Federasyonu'na da teşekkür etmek istiyorum.
Biz böyle bir talepte bulunmadık ama Başakşehir'in böyle bir talebi olmuştu. Devamında bize de bu konu danışıldı. Biz de tabii ki bunun özellikle yani takımlar için çok iyi olacağını ve playoff turu çok önemli. Sonra bir daha böyle bir şeyin olmasını zaten kimse istemiyor. Öyle bir fikstür de yok. Ama playoff için katılmak için yani takımlarımızın bu haftaki maçlarının ertelenmesi birçok ülkede bu uygulanıyor zaten. Türkiye'de de bu geçen sene de yapılmıştı. Bu sene de böyle bir karar verildi. Bu anlamda yani biz mesela çarşamba, cumartesi, salı oynayacaktık. Yani 6 günde 3 maç oynayacaktık. Bu anlamda Şampiyonlar Ligi için bizim için zor bir fikstür olacaktı. Ama şu anki fikstür içerisinde bence Şampiyonlar Ligi'ne daha rahat bir şekilde odaklanıp orayı katılmak için daha büyük bir hedef oldu bizim için.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkürler.